Çok güzelim değil mi? Kontes Zeyna ile birbirimize elektrik çarptık. Bakın ne kadar güzelim.
Kanka süpürgeden korkuyor ya.
He.
Sen tutunca daha çok korkuyor.
Kısa çaplı bir kıskançlık hikayesi izleyeceğiz şimdi.
Kıskançlık değil.
His mi? <laughs> Sen gel buraya. Zeyna'yı da göster. <laughs> Getir kız onu. Ay.
Bir çuval kedi getirdim size.
<laughs>
<laughs> Bir çuvalcı kedi. Bir çuval kedi ya. Az bak, az şişkoya bakın.
Neler oluyor?
Az bak. <laughs> Duydun mu onu annem ya? Anne teyze bak.
O bağırmasının nedeni acı çektiği için falan değil, sakın yanlış anlamayın.
Ne acı çekmesi ya, buna dokunsam bari.
Miau. <laughs> Rahatlığıma gel.
<laughs>
<laughs> Tamam, durma.
Kameralara karşı bir şey var. <laughs> Zeyna da kafasına vuruyor niye durmuyor diye.
Oy.
Duydun mu?
He. <laughs> Bay bay ya.
Öyle şişko.